Ankara yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. İlkbahar yaz sezonunun ilk Ankara yarış gününde her zaman olduğu gibi Hasan Dolmaz'da yarış günlerinde sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. İnşallah şansın yanımızda olduğu, yazdığımızın da söylediğimizin de iyi koştuğu, ganyan olduğu, mücadele ettiği güzel bir gün olsun. Malumunuz pazartesi günü Altılı Ganyan Bursa yarışlarında Cuma gününe devretti. Ardından salı gününde yarış heyecanı yaşandı. Sonrasında çarşamba gününde bugün İstanbul'da çim pistten sentetik piste dönen yarışlarla heyecan devam etti. Sıra geldi Ankara'ya. Kasım ayına kadar devam edecek Ankara yarışlarına şimdiden herkese şans dolu günler diliyorum. Kazasız belasız atçılık camiasının hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sizlere de her daim olduğu gibi hep söylerim, yarışseverler bizler aslında temel taşıyız atçılığın sevgili dostlar. Bizlere de her daim olduğu gibi doğru kurgular, cesaretli oyunlar, bol şanslar. Bana da önce gidişatlar, sonra iyi atlar temennisinde bulunuyorum sevgili dostlar. Ankara yarışlarında 9 koşulu programda 3. koşudan başlayarak sizlere bana göre şanslı gidişatlarda ön plana çıkan isimleri anlatacağım. Sizler de küçük ilavelerle altılı ganyan kurgularınızı oluşturabilirsiniz. Bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmayın. Anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Hasan Dolmaz'da bir yarış gününde daha bakalım karşımıza kimler çıkacak sevgili dostlar. Varol Çilek WhatsApp grubuna üye oldum, hadi hayırlısı demiş. Evet, Varol Bey'in yorumlarını sürekli YouTube'da görüyorduk. Bugün nasip oldu. Belki de uzun zamandır izliyordu ama en azından yeni sezonda Nisan ayı ve daha sonrasında gelecek Mayıs ayının ortasına kadar bizimle olmayı tercih ettiği için ona şimdiden bol şanslar diliyoruz. İnşallah diğer dostlarım gibi ailemizin içinde bizleri anlar, tanır, kendi tuttuklarını ilave ederek heyecana ortak olursa, bizimle birlikte bu heyecanı yaşarsa ne mutlu bizlere. Seyfettin Davulcu televizyon karşısına geçtim, seni bekliyorum demiş. Evet, zaman zaman televizyondan malumunuz artık teknoloji gelişince YouTube üzerinden de televizyondan izleyebiliyorsunuz. İzleyen çok dostum var. Ara ara bana da fotoğraf atıyorlar. Hepsi sağ olsun. Fatih abi yazmış. Fatih Batmaz Adana'ya selam olsun, kolay gelsin demiş. Teşekkür ediyorum. Evet sevgili dostlar, 3. koşuyla 4 şart 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesiyle Ankara sezonunda 7'li plase heyecanı başlayacak. Burada da geçtiğimiz yarışında da yayın yaptım mı hatırlamıyorum ama o gün kuponumda tek olan, talihsiz şekilde fotoda aksiyon farkıyla kaybeden O gün kazandı zannettiğim isimlerden biri olan 6 numaralı Vay Tuna Vay sevgili dostlar. İsmini de seviyorum bu atın. Enteresan bir ismi var. İdman pistinde çok sağlıklı görünüyor. Zaten koşmuş olduğu 4 ay sonraki iki yarışında fotoya yakın aksiyonla kaybetmişti. Bugün sevdiği, daha önce kazandığı Ankara pistinde birinciliğin güçlü adayı olup 7'li plaseden en azından ilk ikiden düşmemek için gayretini gösterecektir. Hep söylerim sevgili dostlar. Ben WhatsApp grubundaki dostlarıma da anlatırım zaman zaman. 6 tane at veriyorum sizlere. 7'li plaseyi sayarsak 7 tane. Bunlardan 2 tanesi kazanırsa ne ala. Çünkü biliyorum ki o 2 tanesinin kazanması halinde Ali abi bulamıyorsa Veli abi bulur sevgili dostlar. O yüzden herkes inandığını yapsın, bütçeyi aşmasın, kendinden de şaşmasın. Geldik günün 4. koşusu, 4 yaşlı Arapların 2 şart mücadelesini izleyeceğiz. Ankara sezonunda ikinci altılı ganyan heyecanı verilecek. Ankara'da zaman zaman enteresan sonuçlar da çıkıyor. Hepimiz şahit olduk geçtiğimiz senelerde birçok göz örneğini gördük. Yarın neler olur, neler biter yaşayıp göreceğiz sevgili dostlar ama hep şunu söylerim. Gözünüze bir at çarpıyorsa ganyanına, AGF'sine, galobuna, sprintine, hiçbir şeyine bakmadan ona mutlaka çarpı atın sevgili dostlar. Sizlerden en azından bu sezon ilkbahar yaz sezonunda bunu bir kez daha dile getirmiş olayım sizler için. Geldik altılı ganyanın ilk ayağında zor yarışta start aldığı son iki yarışında yavaş yavaş kendini bulan, Adana pistinde koşan, bugün daha önce koştuğu pistte, tanıdığı pistte geri gelen 3 numaralı Bozkır'ın gücü ki bu at ne zaman koşsa rahmetli Neşet Ertaş aklıma geliyor. Onun şarkılarını, türkülerini, ezgilerini dinlemekte bana şeref veriyor. Bugün de 3 numaralı Bozkır'ın gücü Neşet Ertaş'a, Neşet Baba'ya da selamı çakabilir. Altılı Ganyan'ın ilk ayağını kazanabilir ama zor yarış, hele ki Altılı Ganyan'ın ilk ayağına denk geldiği için hiç ummadığınız bir atta gelirse şaşırmam. O yüzden her zaman olduğu gibi ilavelerle altılı ganyan kurgularınızı oluşturmayı unutmayın sevgili dostlar. Geldik günün 5. koşusu, bir şart mücadele. 3 yaşlı Araplar start alacak. Tüm tayların ayakları düz bassın. Malumunuz taylar gün yüzüne çıktılar. Hepsi mücadelelerini sürdürüyorlar. Bakalım bu koşuda Ankara'da start alacak taylardan kazanan kim olacak? Özellikle eşkaliyle idman pistinde göz okşayan kuvvetli iki tane Dost Bağı, Gürboğa diye kardeşleri bulunan, hazırlıkları olumlu olan, soyunun da erken geliştiğini düşünürsek bana göre çalıştığı pilotu Uğur Temur'la Düzlüğü de etkili koşmasını beklediğim 5 numaralı Kılıç İbo birinciliğin güçlü adayıdır. Kılıçları çekip rakiplerinin üzerine doğru yara yara gelecektir diye düşünüyorum. Tabii ki inandığınız atlar varsa her zaman olduğu gibi yer vermeyi unutmayın değerli dostlar. Hemen geldik günün 6. koşusu serbest handikap Cevdet Karataş koşusu. Kısa vade 18 mücadele. Enteresan kilo dengeleri oldu bu sene. Ama ben bugün geçtiğimiz seneye damga vuran isimlerden biri olan, hazırlıklarını olumlu bulduğum 3 yaşlılığında bu pistte daha iyi rakipleri geçme başarısı bulunan, pisti de tanıyan, bugün de daha önceki koşmuş olduğu abileriyle startını ölçü almadığım, bugün doğru yerde durup hamleyi de doğru yapmasını beklediğim 3 numaralı Rock Iron'a ilk şansı veriyorum sevgili dostlar. Zor yarış, bana göre son yılların en zor serbest handikaplarından biri Ankara'da Cevdet Karataş koşusunda bakalım kazanan kim olacak? Benim sizlere önereceğim isim 3 numaralı Rock Iron olacak sevgili dostlar. Tabii ki inandığınız atlar varsa her zaman olduğu gibi yer vermeyi de unutmayın. Ve geldik günün 7. koşusu, polis günü koşusu, kısa vade 7 mücadele, Altılı Ganyan'ın 4. ayağı. Start aldığı son iki yarışında Antalya'da koşan, yavaş yavaş ritmi bulan, sevdiği Ankara pistine değişen jokey Ayhan Kurşun'la gelen, ön tarafta gidecek rakibini pozisyon altına alıp ondan liderliği almasıyla fotoya uzanmaya çalışacak olan 5 numaralı King Serkan bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Tabii ki inandığınız atlar varsa her zaman olduğu gibi yer vermeyi unutmayın. Polis günü koşusunu kazanmaya yakın isim 5 numaralı King Serkan olacaktır değerli dostlar. Hasan Bey saygılar, samimiyetiniz yeter. Ben sadece yedili plase oynuyorum. İnanın çok parayı yedili plaseden kazandım. Ben bulabileceğiniz oyunu oynarım. Saygılarımla hayırlı kardeşim demiş. Teşekkürler. Hayırlı akşamlar. Adem Coşar'a da değerli yorumu katkısı için teşekkür ediyorum. Canlı yayında olan dostların beğeni butonlarına basarlarsa sevinirim. Sonrasında izleyecek tüm dostların da en azından beğeni butonuna basarak değerli yorumlarıyla katkı sunmasını da rica ederim. 8. koşu 17 handikap 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde start aldı. Son yarışları sonrası bu kez taylığında iyi koştuğu, her ne kadar kazanamadığı bir piste gelen 4 numaralı Gospodin. Bugün Gökhan Kocakaya ile start alacak. Son yarışı 63 kiloydu. Herhalde buradaki rakibine geçilmişti. Ama bugün doğru yerde kalacak olan 4 numaralı Gospodin bana göre düzlüğü en diri koşacak atlardan biridir sevgili dostlar. Tabii ki inandığınız atlar varsa her zaman olduğu gibi yer vermeyi unutmayın. Bakalım Yarın Gökhan Kocakaya'nın performansı nasıl olacak? Tufan Demir selamünaleyküm demiş. Aleyküm selam Tufan Bey'e değerli yorumu için teşekkür ediyorum. Mustafa Mamuk da kolay gelsin, hayırlı akşamlar yazmış. Sağ olsun, var olsun. Mustafa Bey'e de selamlar. Evet, son koşu kapanış mücadelesi. Son koşuyu da yorumladıktan sonra bugüne de noktayı koyacağız. Sizler de yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını dinleyip altılı ganyan kurgularınızı önce gidişat sonra iyi at detayıyla oluşturup heyecana ortak olmak isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak sizler de ilkbahar yaz sezonu heyecanını benim sesimden yaşayabilirsiniz. Bazen benim kaçırdığım isimleri, bazen sizin kaçırdığınız, göremediğiniz, duyamadığınız, iyi koşacak, gidişata göre şanslı olabilecek cazip isimleri, bunların nicelerini birçok yarışsever dostum iyi bilirler. Onların detayını öğrenmek için sizler de at yarışlarının doğru adresi Yarış Günleri ailesinin içinde yer alabilirsiniz. Celal Topçu hayırlı akşamlar, teşekkür ederim demiş. Ona da değerli yorum için teşekkürlerimi gönderdim. Son koşuyu da yorumlayıp bugüne noktayı koyuyorum. İnşallah diğer hipodromlarda diğer şanslı isimlerle de her daim karşınızda olmaya çalışıyorum. Fırsat buldukça, olmadığım zamanlarda da her zaman olduğu gibi Yarış Günleri ailesinde takipçi dostlara detayları anlatıyorum. Start aldığı son 3 yarışını 3 ay sonra koşan, bugün Ankara pistine gelen, bana göre bulabileceği en iyi jokeyi doğru gidişatta bulan, sonları etkili koşacak olan, adının hakkını vermeye çalışacak 9 numaralı Uçan SS bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Kazanmaya da yakındır. Ekürüsü de var. Bakalım 9 numaralı Uçan SS neler yapacak değerli dostlar. Her zaman olduğu gibi elimden geldiğince en iyisini yapıp bugün de bana göre doğru gidişatları sizlere anlatmaya çalıştım. Hep söylerim, bu işin bileni yoktur sevgili dostlar. Bu işin keyif tarafı vardır. İradenize sahipseniz, bütçeyi aşmadan, kendinizden şaşmadan da oyunlara iştirak ediyorsanız sizden mutlusu yoktur. O yüzden her zaman ne demiş atalar? At koşar, baht kazanır. Baht size çalışsın, at da size koşsun diyerek hepinize saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Şans her daim yanınızda olsun. Güzel bir gün sizlerle olsun. Adana'dan selamları aldım. Tüm Adana'ya, tüm milletimize, tüm vatandaşlarımıza ve tüm yarışseverlere de selamlarımı gönderiyorum. Hoşçakalın.